Merhaba canlar. Evet, ne öğrendik? 3 ile logaritma fonksiyonunun özellikleriyle devam ediyoruz. Yani test 3 sizin anlayacağınız dilde. Evet. Şimdi özelliklerini hatırlamanız için bazı sorular yazdık. Yaklaşık 16 soruluk bir testimiz var arkadaşlar. İlk soruyla başlayalım hızlıca. Logaritma kök 5 tabanında 1. Eğer biz burada 1'i görürsek ne yapıyoruz? Hemen bunun 0 eşit olduğunu anlıyoruz değil mi? Evet, buraya bakalım. Kök 5 eksi 2 tabanında kök 5 eksi 2. Ne kadar iğrenç sayılar dursa da arkadaşlar tabanla üstteki ifade aynı olduğu için bunun cevabının biz 1 olduğunu biliyoruz. Aynı şey bir sonraki için de geçerli. O zaman 0 artı 1 artı 1'den cevabımız 2 olacak. Kolay bir soruydu. Hemen ikinci soruya bakalım. Logaritma 3 tabanında 4 eşittir a. En sık çıkan soru çeşitlerinden biridir bu. Logaritma 3 tabanında 162 ifadesinin a türünden eşitini sormuşuz. Ne yapıyoruz? 162'yi asal çarpanlarına ayırarak yazın arkadaşlar. Bu da 2 çarpı 3 üzeri 4 olduğunu göreceksiniz. Logaritma 3 tabanında 162'yi logaritma 2 tabanında pardon 3 tabanında 2 çarpı 3 üzeri 4 dedik. Çarpımı da toplama şeklinde yazdık. İki ayrı logaritmanın toplamı şeklinde. Logaritmanın 3 tabanında 2 artı logaritma 3 tabanında 3 üzeri 4. Biz buranın 4 olduğunu biliyoruz değil mi? Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 4'ün. Burada logaritma 3 tabanında 4'e a demişiz. Şimdi bunu a türünden bulmamız gerekiyor. Doğru mu? Şimdi logaritma 3 tabanında 4'te şöyle bir şeyler yapacağız. 4'ü 2'nin kuvvetinde yazacağız. Sonra bu 2'yi ne yapıyorduk? Başa atıyorduk. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2 eşittir a diyoruz. Bu 2'ye de yani her tarafı 2'ye bölelim. Logaritma 3 tabanında 2 eşittir a bölü 2 diyoruz. Getir bunu yukarıda yaz. Ne olur? A bölü 2 artı 4 olur. Buradan da cevabımız Adana gelir arkadaşlar. Devam edelim. Evet, bir başka birbiri türünden yazma sorusu. Logaritma 2'ye a, logaritma 3'e b. Tabi buradaki tabanımız neydi hatırlayın. 10'du değil mi? Logaritma 135'i asal çarpanlarına ayıralım yine 135'i. Ne olacak arkadaşlar? 3'e böldüğümüzde 35, 5'e böldük ve 5'e böldüğümüzde 27, 5 çarpı 3'ün küpü şeklinde yazdık. Logaritma 5 artı logaritma 3'ün küpü şekline dönüştürdük. Yine bu 3'ü ne yapıyoruz? Başa atıyoruz. Logaritma 5 artı 3 çarpı logaritma 3 diyoruz. Biz şimdi logaritma 3'ü biliyoruz, değil mi? B diye. Ancak logaritma 5'i bilmiyoruz. Hemen neyi hatırlayacaktık? Bunu daha önce konu anlatımında çözmüştük aslında hatırlarsanız. Logaritma 10'a 1 demiştik. Logaritma 10'u logaritma 2 çarpı 5 diye yazmıştık. Bunu da ayrı ayrı yazdığımızda logaritma 2 artı logaritma 5 eşittir 1. Şimdi kime ihtiyacımız varsa onu çekebiliyoruz buradan. Doğru mu? Logaritma 5'i logaritma 2 türünden yazacağız. O zaman burada logaritma 2'yi gönder karşıya. Ne olur? 1 eksi logaritma 2 olur. Artı 3 çarpı logaritma 3. Artık logaritma 3 yerine b diyelim. Logaritma 2 yerine a diyelim. Ne oldu? 1 eksi a artı 1 eksi a artı 3b geldi. Yani cevabımız Bursa olacak. Dördüncü soru biraz daha zor bir soru. Çünkü taban değiştirmeyi de hatırlamak lazım burada. Öncelikle biz bu arkadaşı iki tabanında yazalım. Nasıl yazıyorduk? Şöyle düşün arkadaşım. Ortadan ikiye böldüğünü, iki tane farklı logaritma olduğunu düşün. Hangi tabanda yazalım? Bakın 2'den 2 tane var değil mi burada? O yüzden iki tabanını kullanalım. Tamam mı? Logaritma 2 tabanında 20 bölü logaritma 2 tabanında 12. Şimdi 20 2'nin karesi çarpı 5'ti. Direkt ayırıyorum artık. Logaritma 2 tabanında 2'nin karesi artı logaritma 2 tabanında 5 diyorum. Aşağıda 12 3 çarpı 2'nin karesi logaritma 2 tabanında 2'nin karesi artı logaritma 2 tabanında 3 olacak. Şimdi bu ifadenin biz artık 2'ye eşit olduğunu biliyoruz. Değil mi? Artı logaritma 2 tabanında 5 yerine de ne yazacağız? Bak burada hatırlarsanız tersini alıyoruz. Logaritma 5 tabanında 2 1 bölü b'ye eşit olacak. Pardon, 2 tabanında 5. Logaritma 2 tabanında 5 eşittir 1 bölü b diyeceğiz. Burada 1 bölü b'yi yazalım. Bölü, yine bunun 2 olduğunu biliyoruz. 2 artı logaritma 2 tabanında 3 diyeceğiz arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında 3 yerine de hatta biz ne yazalım?
A yazalım değil mi? Anlaştık mı? Şimdi düzenleme yaptığınızda 2b artı 1 bölü b ile 2 artı a'yı da çarparsak 2b artı ab olacağını göreceksiniz. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Bu zor bir soruydu tabi. Devam edelim. Evet arkadaşlar, 5. soruyla devam edelim. <clears throat> Logaritma x çarpı y 16, logaritma x bölü y 2 olduğuna göre x kaç basamaklı bir sayıdır diyoruz. Logaritma x çarpı y'yi logaritma x artı logaritma y diye yazalım. Logaritma x bölü y'yi de logaritma x eksi logaritma y diye yazalım. Taraf tarafa topladığınızda iki tane logaritma x elde edeceksiniz. 18'e eşit. Logaritma x buradan 9 olur. Şimdi x'i soruyoruz. X eşittir 10 üzeri 9 olacak. Doğru mu? Buradan da x 10 basamaklı bir sayı elde edilir arkadaşlar. 9 tane sıfırı sonuna yazarız. 10 basamaklı bir sayı elde ederiz. Şimdi 6. örnekte <clears throat> tabanları aynı olanları ortak çarpan parantezine alalım. 1 bölü 5 parantezinde logaritma 7 tabanında 35 eksi logaritma 7 tabanında 5 dedik. Artı artı 1 bölü 3 tabanına alırsak artı 1 bölü 3 tabanında önce şunu yazacağım artı dediğim için logaritma 3 tabanında pardon 4 tabanında 60 eksi logaritma 4 tabanında 15. Şimdi 1 bölü 5 parantezinde logaritma 7 tabanında 35 bölü 5 artı 1 bölü 3 parantezinde logaritma 4 tabanında 60 bölü 15 dedik. Buradan dikkat et, 35 bölü 5 7 olacak. 7 tabanında 7'den 1 gelecek. 1 bölü 5 çarpı 1 oldu. 60 bölü 15 4. Logaritma 4 tabanında 4. Buradan da 1 geldi. 1 bölü 3 çarpı 1 oldu. 1 bölü 5 ile 1 bölü 3'ü toplarsak 8 bölü 15 diyeceğiz. <clears throat> Devam edelim. Evet, ln 81 bölü ln x ifadesinin tam sayı yapan x değerlerinin toplamı. Yine taban dönüştürmeyi kullanalım. Bu kez tersine çeviriyoruz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Logaritma x tabanında 81 diyelim. Şimdi bunun tam sayı olması için 3'ün kuvveti olması lazım x'in, değil mi?
3 üzeri 1 yazdığımızda, x yerine 3 yazdığımızda yani ne olur? Logaritma 3 tabanında 81. Bu da 4'e eşit olacağını hepimiz biliyoruz. Yine hatırlamayanlar için şöyle yazalım. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 4. 4'ü de başa atarsak 4 çarpı logaritma 3 tabanında 3 olur. Şimdi x eşit 3 tam sayı yaptı. Değil mi? Sonra x eşit 9'a bakalım. X eşit 9 için diyelim. Logaritma 9 tabanında 81. 81 9'un karesi olduğu için logaritma 9 tabanında 9'un karesinden bu da 2 yapacak. Doğru mu? Demek ki x eşit 9 da tam sayı yaptı. 27 yapmayacaktır ama biz bakalım arkadaşlar. X eşit 27'ye bakalım. Logaritma 27 tabanında 81 dedik. Bunu da logaritma 3'ün küpü tabanında 3'ün 4'ü yazdık. Gördüğünüz gibi 4 bölü 3 geldi buradan. Peki son olarak 81'e bakalım. Bunun da 81 tabanında 81'in 1 olduğunu biliyoruz. Demek ki x eşit 81'de sağladı. Şimdi kimler var? 81 var, 9 var ve 3 var. Buradan cevap 93 diyeceğiz. Evet, 8. sorumuzla devam edelim. 1 bölü logaritma 5 tabanında 3'ü taban değiştirmeden logaritma 3 tabanında 5 tabanında 3 şeklinde yazabiliyoruz. 1'i de 5 tabanında yazalım. Logaritma 5 tabanında 5 olacak. Değil mi? Şimdi ne oldu ifade? 1 bölü logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 3 oldu. Biz burada tabanlar aynı olduğuna göre 5 ile 3'ü çarpabiliyoruz. 1 bölü logaritma 5 tabanında 15 dedik. Bunu da yine taban değiştirmeden ters çevirirsek logaritma 15 tabanında 5'i elde ederiz. Şimdi çarpım durumunda diğer ifadeye bakacağız. Bunu da ters çevirdiğimizde logaritma 225 tabanında 5'i elde ediyoruz. Çok özür dilerim. Logaritma 5 tabanında 225'i elde ediyoruz. 225'i de 15'in karesi olarak yazarsak 2'yi de yine başa atıyoruz. Şuraya yazalım 2 çarpı diye. Logaritma 5 tabanında 15. Burada kısa yol 5'ler gider. Gördüğünüz gibi 15'ler de gider. Cevabımız 2 olacaktır. Evet, 9. soruya bakalım.
İşleminin sonucu kaçtır? Logaritma 5 üzeri 1 bölü 3 diyeceğiz. 5 üzeri 1 bölü 2. 1 bölü 2'yi başa, 1 bölü 3'ü başa atarsak 1 bölü 2 bölü 1 bölü 3 olur. Logaritma 5 tabanında 5. Artı dedik. Şimdi üslü şekilde yazın hepsini. 3 üzeri eksi 2, 3 üzeri eksi 2. Buradan eksi 2 bölü eksi 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3 olacak. Eksi, bunu da yine üslü şekilde yazarsak logaritma 2'nin karesi 2'nin küpü diye 3 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 diyeceğiz. Anlaştık mı? Buradan 3 bölü 2 artı 1 geldi. Eksi 3 bölü 2 geldi. 3 bölü 2'ler gitti. Cevabımız 1 oldu arkadaşlar. Bu çıkmış soruya benzer arkadaşlar. Çok benzer bir soru. Logaritma 2 üzeri 3 bölü 2 diye yazdık. Tabanında 2. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3 bölü 2 bölü, aynı şeyleri bu kez topluyoruz. Logaritma 2 tabanında 3 bölü 2 tabanında 2 üzeri 3 bölü 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3 bölü 2 dedik. Tamam mı? Şimdi 3 bölü 2'yi başa bölü olarak attık. 1 bölü 3 bölü 2. Artık biz 2 tabanında 2'nin 1 olduğunu biliyoruz. Yazmıyorum onu. Eksi 3 bölü 2 bölü. Yine aynıları var, dikkat et. 1 bölü 3 bölü 2 artı 3 bölü 2. Şimdi işlem yaparsak yukarısı 2 bölü 3 eksi 3 bölü 2 olur. Aşağısı 2 bölü 3 artı 3 bölü 2 olur. Yukarıdan ne geldi? 4 eksi 9 eksi 5 bölü 6 geldi. Aşağıdan da 4 artı 9 13 bölü 6 geldi. 6'lar da giderse eksi 5 bölü 13 diyeceğiz. Anlaştık mı? Devam edelim. Şimdi kök içinde kök şöyle yapıyoruz. 2'yi içeriye atıyoruz. 2 üzeri 4 olarak girdi. Bir kez daha içeriye atarsak karesini de alıp girecek. 2 üzeri 8 oldu orada. Sonra bu 2'yi de içeriye atalım. Bu da 2'nin karesi olarak girdi. Yani logaritma 2 tabanında, tabii kök derecelerinde çarpıyoruz. 24. derece değil mi? 24. derece kök içinde 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 2, bir de en içte 2'miz var. Değil mi? Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 11 bölü 24 oldu. 11 bölü 24 de başa geldi. Cevabımız Adana oldu arkadaşlar. Devam edelim.
<clears throat> Şimdi faktöriyel soruları da artık klasikleşti. Tabanlarımız dikkat edin hepsinde aynı değil mi? Toplama işlemi var. O zaman yukarıdaki ifadelerin hepsini çarpıyoruz. Çarptığımızda 15 faktöriyel tabanında 2, 3, 4 diye gidecek 15'e kadar. Burası da 15 faktöriyel yaptı değil mi? 15 faktöriyel tabanında 15 faktöriyelden cevabımız 1 oldu. Devam edelim. 13. soruya geldik. Şimdi benzer bir soru, bu kez ters çevirmişiz arkadaşlar. Taban değiştirme uygulayalım. Yukarıya atalım bunu. Logaritma 27 faktöriyel tabanında 2. Logaritma 27 faktöriyel tabanında 3. Bu şekilde devam ediyorum. Logaritma 27 faktöriyel tabanında 27. Peki bunları yine çarparsak 27 faktöriyel olacağını göreceksiniz. Yine cevabımız 1 olacak arkadaşlar. Devam edelim. Biraz görmesi zor bir soru. Görünce aslında kolay bir soru arkadaşlar. Şurada çarpmayı yapmamız gerekiyor. Ln'in e tabanında olduğunu unutmayın. Hemen kısa yol. E'ler gitti, 7'ler gitti. Ne geldi? A üzeri logaritma A tabanında logaritma 2 tabanında 8 oldu. Logaritma 2 tabanında 8'in biz 3 olduğunu biliyoruz artık. Bu yüzden A üzeri logaritma A tabanında 3 geldi. Bu özelliği hatırla. 3 ile A'yı yer değiştiriyorduk. Değil mi? Daha da kısa yol. Üstelin tabanı ile logaritmanın tabanı aynıysa direkt yukarıdaki sayıyı sonuca yazıyorduk. Evet, son iki sorumuz arkadaşlar. Yine zor bir soru. Çıkmış soruya da benzeyen bir soru yazdık burada yine. N küçük eşit 27. N pozitif bir doğal sayı olmak üzere. Logaritma 3 tabanında n sayılarının yaklaşık değerlerini buluyoruz. Bu değerler ondalıklı olarak yazıldığında tam kısımlarının toplamını soruyor bize. Tam kısımlarının toplamını. Şimdi logaritma 3 tabanında 1'den başlayıp 27'ye kadar gideceğiz. Logaritma 3 tabanında 1 0'dı arkadaşlar. Bunu zaten toplama kattığımızda 0 olacak. Biz diğerlerine bakalım. Logaritma 3 tabanında 2. Şimdi biz bunun birden küçük olduğunu biliyoruz değil mi? 0 virgül bir şeyler olacak yaklaşık olarak. O yüzden tam kısmı bunun da 0 oldu. Buradan bir 0 daha geldi. Logaritma 3 tabanında 3'e bakalım. Logaritma 3 tabanında 3'ün 1 olduğunu biliyoruz.
Logaritma 3 tabanında 4, 1 ile 2 arasında. 4'e dikkat et. 4 3'ün karesiyle 3 arasında ya. O yüzden logaritmasını aldığınızda 1 2 arasında bir sayı olacak. Yani bir tam bir şeyler yazacağız oraya. Tam kısmını 1 alacağız. Şuralara ne aldığımızı yazalım. Sıfırları katmıyorum. Kaç tane 1 alacağımıza bakalım arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 9. Logaritma 3 tabanında 9. 2 değil mi arkadaşlar? Tam olarak 2. O zaman logaritma 3 tabanında 8'e kadar, logaritma 3 tabanında 8'e kadar 1 alacağız. Çünkü hep 1 virgül bir şeyler onlar. O zaman 3'ten 8'e kadar 6 tane terimimiz var. 6 tane 1 aldık. Bitti mi? Hayır. Şimdi logaritma 3 tabanında 9'dan itibaren o zaman bu mantıkla nereye kadar 2 almamız lazım? Logaritma 3 tabanında 26'ya kadar. Değil mi? Çünkü 3 tabanında 27 3'e eşit. Şu da 2 küsür bir şeyler. Peki 9'dan 26'ya kaç sayı var? 8 çıkaralım. 18 tane 2 gelecek. 18 tane 2 gelecek. 18 tane. En sonda bir tane de 3'ümüz var. Yani ne oldu toplam? 6 geldi. 18 çarpı 2'den 36 geldi. Bir de 3 ekledik. Ne yapıyor arkadaşlar? 45 yapıyor. Anlaştık mı? Evet, bu da testin son sorusu. Logaritma kesri toplayalım. 3 bölü 2 artı logaritma 2 tabanında 4 bölü 3. Bu şekilde artırarak gideceğiz. Logaritma 2 tabanında 64 bölü 63 oldu. Şimdi toplam durumunda ve tabanlarımız aynı ise biz yukarıdaki yani şu ifadeleri çarpacağız. 2 tabanında açtık parantez 3 bölü 2 4 bölü 3 nokta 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 64 bölü 63'e kadar değil mi? Bakın 3'ler gidecek, burada 4'ler gidecek, hepsi gidecek gidecek, 63 de gitti. Ne kaldı? 64 bölü 2'den 32 kaldı. Logaritma 2 tabanında 32'de 2'nin 5. kuvveti olduğu için 32, 5'i başa attık. Cevabımız 5 oldu. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın.